Hoş geldiniz arkadaşlar. Football Manager 2023 Galatasaray kariyerinin 60. videosuyla karşınızdayım. Şampiyonlar Ligi yarı final maçlarına geldik. Inter'le oynayacağımız maçları izleyeceğiz. Maça geçelim arkadaşlar. Bakalım Gavi yorgun mu acaba? Yok, herhangi bir sıkıntı yok. Gavi'nin yerine Erdinç Enes yazmışlardı. O yüzden bu şekilde maça başlayalım. Ümit formayı kaptı herhalde artık Timber'den. Timber'de Barcelona istiyor. Gönderebiliriz seneye. Bakalım. Maça başlayalım. Maç başladı. İlk atak bizde. Metin Oktay'la geliyoruz. Haydi Metin çevirdi içeri. Ergün Figo attı. Hakem offside olabilir diye VAR'a gidiyor. Bakalım. Gol geçerli. 30. saniyede attık neredeyse golü. Ergün indirdi. Figo vurdu. 18. saniyede atmışız. 1-0 öndeyiz. Inter'de eski öğrencilerimiz var. Birisi Miretti. Birisi de Barci. Vinicius Junior'la geliyoruz. Vinicius aşırttı ama tam aşırtamadı. Başka var mı? Başka da yok. Eski öğrencimiz. Camavinga. Vur artık Camavinga. Çok kötü bir vuruş. İyi getirdi ama olmadı.
Yani burada biraz farklı yenmemiz gerekiyor ki Inter deplasmanına gittiğimizde sıkıntı olmasın. 2-0 öne geçtik Vinicius Junior'la. Yani mağlubiyet yaşayacaksak Inter deplasmanda yaşayabiliriz diye düşünüyorum ama kadro kalitemiz eskisi gibi değil. Yani kolay kolay yenileceğimizi de düşünmüyorum. Vinicius Junior'la 2 olduk. Camavinga çok güzel attı pas. Defansın arkasına iyi sarktı Vinicius. Ümit'te Carroll, Anderson, Ergün. Haydi Ergün. Ergün nereye atıyorsun? Camavinga'ya doğru bir pas. Anderson'dan Carroll'a. Elliott'ta top. Elliott'ın pası. Metin Oktay kaptı. Metin Oktay golünü yine attı. Kaldı 7 gol. Gol krallığında Haaland'ı yakalamak için 7 gol daha atması gerekiyor. Final dahil sonuç maçta. Elliott'ın pası attığında offside yok. Defanstan kapıyor topu, golünü de atıyor. Hala bastırıyoruz. Ve bir kontraya çıkıyor Inter. Barella, Otavio, Milenkovic'e. Milenkovic attı. Nikola Milenkovic. 3-1 oldu. Bomboş kaldı orada ceza sahası içinde. Vurdurmamak gerekiyordu. İlk isabetli şut gol oldu onların. Ergün'le geliyoruz. Ergün'ün pası Elliott'a. Elliott geçmedi. Kapalım tekrar. Miret de uzun kullandı. Inter ikinci gola geliyor. Milenkovic yine bomboş kaldı. Bu sefer dışarı. Kontraları tehlikeli oluyor Inter'in. Milenkovic de sağ bekmiş.
Maç bizim için iyi gidiyor ama daha iyisini yapabileceğinizi biliyorum. Çıkın sahaya ve bunu gösterin. Ergün'ün ortası Metin'e gelmedi. Metin topu kaptı Anderson'a. Ondan Carroll'a. Elliot çevir içeri. Elliot golünü attı. 26. golü bu sezonki. 4-1 olduk. Yani Metin Oktay'ı attırsaydın daha iyi olabilirdi ama olsun. Çok güzel geçti orada. Golünü de attı. Hemen pozisyon oluyor. Bakalım bizden mi onlardan mı? Şimdilik Inter hücumunu izliyoruz. Elliot topu kaptı. Tekrar kaptırdı. Elliot yine kaptı. Yine kaptırdı. Tekrar kaptı. Ümit'ten Metin'e doğru çok güzel bir pas. Metin Oktay çevir içeri. Gavi dışarı attı. Bugün Gavi'nin asisti yok. Gavi'den de bir asist bekliyoruz. Darbe aldı, çıkmak istiyor. Tam dedik, asist bekliyoruz. Erdinç buraya girsin. Ergün'ün yerine de Timber girsin. Vinicius da yoruldu. Mancini girsin. 4 oyuncu değişikliğini yapalım. Barci oyuna girdi. Timber yaptı ortayı. Metin Oktay Figo'ya verdi, olmadı. Mancini attı golü. Inter'e golünü atıyor İtalyan Roberto Mancini. Mancini'yi nereden almıştım onu hatırlayamadım. Birini Inter'den aldım ama eğer Mancini Inter'den aldıysam Mancini'yi eski takımına golünü atmış oluyor. Bakalım. Empoli'den almışım. Çok yüksek bir fiyat aldım ama çok büyük bir potansiyeli var. Elliot yaptı ortasına. Anderson vurdu, gol oldu. Skor 6-1 oldu.
Onunla ne yapıyorsun sen öyle? Metin'den, Figo'dan gol bekliyoruz. Onlar atamıyor. Geri kalan herkes gol atıyor. Elliot yine topun gerisinde. Erdinç top üstten dışarıda. Haydi Metin, bir gol daha at artık. Anderson'un pası Erdinç'e doğru. Erdinç'ten Elliott'a geçmedi. Kapalım, Camavinga kaptı. Enes. Enes de eski takımına karşı oynuyor. Metin Oktay golünü attı Mancini'nin asistinde. Mancini bir gol bir asist. Sonradan girerek Enes 6 ay da olsa kiralık Inter'de oynamıştı. 6 gol kaldı gol kralına yerleşmek için. Maç bitti 7-1. Fantastik bir skorla ayrıldık. Gavi asist yapamadı ama olsun. Metin 2 gol attı, bir asist yaptı. Metin yine muhteşem oynadı. Yine maçın yıldızı Metin Oktay. Gavi 3-4 gün sahalardan uzak. 3-4 gün içinde sahadan çıkmazsın be. İkinci maça geçelim arkadaşlar. İkinci maça geldik arkadaşlar. Camavinga sakatlık geçirdi son gün. Maça çıkmadan hemen. Ama Enes oynayacak. Enes şaşırtıcı bir şekilde yani ligde 17 gol atmış. Takip etmiyordum. Az önce baktım 17 golü var ligde. Yani Enes'ten böyle bir performans. 28 maçta 17 golü var. 4 asisti var. Ligde demek ki çok iyi oynamış. Ben hızlı geçtim çoğunu. Hepsini daha doğrusu. Neyse. Camavinga yok ama Enes var. Maça başlayalım.
Maç başladı. İlk atak bizden. Elliot karşı karşıya. Elliot atamadı. Ergün'ün ortası. Defans uzaklaştırdı. İyi başladık maça. Metin Oktay ver pası. Vinicius Junior'a geçmedi. Turgay Ergün'e doğru. Ergün. Enes. Enes'te top. Gavi'den Figo'ya doğru. Figo'dan Timber'e. Carroll'da. Timber uzun kullandı Metin'e doğru. Metin Oktay çevirir içeri. Çevirdi Gavi. Elliot. Elliot olmadı. Nasıl kaçar bu? Yani ikidir geliyoruz. Elliott'la olmadı. Elliott'un ortası arka direğe doğru. Defans uzaklaştırdı. Enes'in pası Elliott'a doğru. Çok güzel pas. Elliot. Ya ver artık pası. 3 oldu. Barci ve Miretti ilk 11'de bu maçta. Gavi aldı Elliott'a doğru. Elliot Metin Oktay'a. Metin'den Luis Figo'ya. Figo karşı karşıya. Luis Figo da kaçırdı. Ergün ortası defans uzaklaştırdı. Şu an için maçın yıldızı rakip kaleci. Inter'in şutu yok. İsabetli şutu yok. Gavi bir darbe aldı diyor. Yapma Gavi. Gavi şimdilik iyi durumda. Oynasın. Metin Oktay girdi araya. Metin ver öbür tarafa. Vinicius Junior. Gavi'ye ver de çıkarmadan bir asist yapsın. Ve penaltı. Penaltıyı Metin kullansın. Penaltı verildi. Kim kullanıyor? Metin olmadı. Ergün. Ergün kaçırdı. Onana bugün muhteşem oynuyor.
Dünyaları kurtardı. Barci ile geliyorlar. Barci çevirdi. Lautaro Martinez attı. Penaltıdan döndü. Golü buldu Inter. Barella tek pas. Çok güzel Barci'ye doğru. Inter hücumu. Inter hücumunu izliyoruz. Yine Barci ile geliyorlar. Barci ne yapıyorsun sen öyle? Barci'nin pası 2 oldu. Mağlubiyet mi geliyor? Arka arkaya hatalar. Oyunculara seslenelim. Kendilerine gelsinler ya. Oyuncu değişikliği her gün her zamanki gibi bitmiş ya. Hemen değişiklikleri yapalım. İkinci yarı farklı bir maç bekliyorum. Yani ilk maçı 7-1 kazanıp ikinci maça yenilmek olmuyor. Daha çok çabalayın. Saldırın. Inter 3'e mi geliyor derken Gavi kaptı. Elliott'tan Metin'e doğru. Metin Vinicius Junior at artık bunu. Ve gol 2-1 oldu. Sonunda Onana'yı geçebildik. Metin Oktay'ın asistiyle. Elliott'tan Metin'e. Metin Oktay Vinicius Junior'ı gördü. Vinicius Junior attı golünü. 2-1 oldu. Yapabiliriz haydin. Yani orta saha oyuncusu da kalmadı. Kimle değiştireceğim ki? Seni buraya alalım. Okan seni de buraya alalım. 2-4 oldu. Vinicius golü attın ama yorgunsun. Mancini girsin. Bu şekilde devam edelim.
Haydi haydi haydi. Bu pozisyon bizim için gol olsun. Fatih Terim ne yapıyorsun ya? Defansın büyük hatası 3-1 oldu. İlk mağlubiyetimizi yaşayacağız gibi geliyor artık. Yani bu hata da yapılmaz. Araya doğru geçmedi, Mancini'ye doğru. Metin Oktay topu kaptı. Metin Oktay kaleci yapma ya. Bu kadar yumuşak mı vurulur? Kaleciyi de geçmişsin. Yapıştır kaleye gitsin. Metin Oktay'a doğru bir pas. Çevir içeri. Timber'de. Timber haydi. Camavinga'ya. Ondan Okan'a. Okan geçmedi. Okan iyi kaptı, yoksa bir atak daha olacaktı. Elliot çevir içeri. Ya çevirin içeri artık. Olmadı. Inter atağı. Okan durdurdu atağı. Ve 3-1 yenildik ama ilk maçın avantajı vardı. 7-1'lik bir avantaj. Finale çıktık. Bu sezonki ilk mağlubiyetimizi aldık. Yani Onana müthiş bir maç çıkardı. 10 tane kurtarış yaptı. Biri penaltı olmak üzere. Bir kaleci tuttu bizi yani. Kimle oynayacağız? Belli değil herhalde. Ha, Chelsea ile. Finalde Chelsea ile karşılaşacağız. Barcelona elemiş Chelsea. Ligde hala mağlubiyet yaşamadık. Yani puan kaybı yaşamadık. Bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda hem final oynarız hem de sezonun değerlendirmesini yaparız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.